Merhabalar. Prize takılı fişler elektrik harcamaya devam eder mi sorusunun cevabını ileteceğim. Arkadaşlar, prize takılı fişler elektrik harcamaya devam eder çünkü bütün fişlerin, hemen hemen bütün fişlerin içinde transformatör veya benzeri bir cihaz bulunur. Gelen akım sürekli olduğu için transformatörler sürekli olarak çalışmak zorundadır ve mutlaka bir enerji tüketmek zorundadır arkadaşlar. Yani şöyle söyleyelim, siz şarj aletini geceden taktınız, sabaha kadar telefonunuza takılı kaldı. Telefon şarjı dolduktan sonra enerjiyi keser ama transformatör sürekli çalıştığı için şarj cihazınız sabaha kadar veya siz tekrar çekene kadar on on sekiz saat arası enerji tüketmeye devam eder. Bu, bu sadece e, telefon şarj aletlerine özgü değildir. Bütün cihazlar için, hemen hemen bütün cihazlar için geçerlidir. Kullanmadığımız cihazları fişten çekmemiz veya e, anahtarlı bir e, priz kullanıp priz anahtarını kapatmamız en doğru olandır. Özellikle kalabalık ailelerde bu mutlaka faturaya yansıyan bir bedel olarak bize dönecektir. Yani buna dikkat ettiğimiz zaman bir altı kişilik, beş kişilik ailede buna dikkat edersek bir ayda mutlaka bir kayda değer bir tasarruf sağlanır diye düşünüyorum. Yani özetlememiz gerekirse bütün fişlerde, cihazlarda transformatör irili ufaklı bir şekilde bulunuyor. Yapmamız gereken cihazlarımızı fişe taktığımızda onların şarj süresinde veya kullanmadığımız sürede fişten çekmemiz gerekmektedir. Bu hem enerji tasarrufu açısından hem de fatura açısından herkesin dikkat etmesi gereken bir şeydir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.